1 numara Aksolotl, suda yaşayan bu gülen yaratık asla büyümüyor. Çünkü erginleşmeyi reddediyor. Kaybettiği uzuvlarını yeniden çıkarabiliyor. Evet, gerçek bir rejenerasyon ustası. 2 numara Mantis karidesi, dünyanın en hızlı yumruk atan canlısı. Öyle ki darbesiyle cam akvaryumu kırabiliyor. Aynı zamanda 12 farklı renk spektrumunu görebiliyor. Bizden çok daha fazla. 3 numara Narval, gerçek bir deniz unicornu. Bu balinanın alnından uzanan boynuz aslında bir diş. 3 metreye kadar uzayabiliyor ve hala tam işlevi bilinmiyor. 4 numara Turritopsis dohrnii. Bu küçük denizanası yaşlanmıyor. Hücrelerini yenileyip çocukluğuna geri dönüyor. Bilim insanlarına göre potansiyel olarak ölümsüz. 5 numara lir kuşu, doğadaki tüm sesleri taklit edebiliyor. Diğer kuşları, kamerayı, hatta araba alarmını bile, adeta yürüyen bir ses kayıt cihazı.